Siz de bu tarz videoları seviyorsanız destek ve videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. John Wayne Gacy bin dokuz yüz kırk ikide Chicago'da orta halli bir ailenin tek erkek çocuğu olarak doğmuştu. Annesi ve kız kardeşleriyle ilişkileri her zaman iyi olmuştu. Ama alkolik olan babasından sürekli şiddet ve baskı görüyordu. Hatta bu baskı nedeniyle bir aile dostları tarafından defalarca tacize maruz kalmasını babası onu suçlar diye açıklayamamıştı. on bir yaşında oyun bahçesinde kafasını çarpmasından bu olay nedeniyle beyninde oluşan kan pıhtısı on altı yaşında bulunup tedavi edilene kadar kısa bilinç kayıpları yaşamıştı. Sağlık sorunları nedeniyle on dört on sekiz yaşları arasında toplam bir yıl hastanede yatmıştı. Bu nedenle dört kez okul değiştirdi ve sonuç olarak liseden mezun olamadı ve Chicago'yu terk etti. Taşındığı Las Vegas'ta bir morgda çalışmaya başladı. Geceleri de kaldığı yer olan morgda bir gün kendini tabutta bir erkek ceset yanında uzanırken bulunca şok oldu ve bu onun için bir uyanıştı. Normal bir hayat kurma umuduyla Chicago'ya dönüp ticaret eğitimi aldı ve evlendi. Kayınpederinin işlettiği K F C'de müdür olarak çalışmaya başladı. İyi para kazanıyordu ve iki çocuğu olmuştu. Hayatı yoluna girmişti. Gençlere yol gösteren bir hayır kurumunda da etkin rol alıyordu ve burada yaptıklarıyla toplumda saygı gören bir isim haline gelmişti. Fakat bir çalışanını ilişkiye zorlama girişimi suçlamasıyla on sekiz ay hapse mahkum olması her şeyin tepetaklak olmasına yetti. Bu süreçte karısı onu terk etti ve bir daha çocuklarını göremedi. Hapisten çıkınca tekrar normal görünme planını devreye soktu. Yine bir işe başladı, bir ev aldı, yine evlendi ve yine hayır işleri yaptı. İhtiyaç sahibi çocuklara iş verdiği inşaat şirketiyle bir kez daha iyi kazanmaya başlıyor ve artan vaktinde palyaço kılığında hasta çocukları eğlendiriyordu. Palyaço Pogo adıyla tanınıp seviliyordu. Suç geçmişini saklayarak toplumda tekrar sevilen bir hayırsever durumuna gelmişti. Ancak ikinci evliliği de dengesiz halleri ve eşcinsel dergilerine olan takıntısı nedeniyle kısa sürdü. Ama boşanma onun için küçük bir sorundu. Çünkü başında çok büyük bir bela vardı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde kaybolan bir çocuk ihbarını araştıran dedektifler, çocuğu son gören kişinin Gacy olduğunu tespit ettiler. Geçmişteki suçunun da tespit edilmesiyle bir numaralı zanlı olmuştu. Evinde yapılan araştırmada son yıllarda kaybolan bazı gençlere ait eşyalar bulununca artık kaçış imkanı kalmamıştı. Sorguda evinin arkasında gömülü cesetler olduğunu itiraf etti. Olay bir anda ülke gündemine oturdu. Arsada yapılan kazı bir aydan uzun sürdü ve gece gündüz televizyonlarda canlı yayınlandı.
Yapılan kazılarda yirmi sekiz gencin cesedine ulaşıldı. Bunun dışında öldürdüğü beş kişinin cesedi de yakınlarda bir gölde bulundu. Gacy sadece altı yılda otuz üç kişi öldürmüştü. İtirafında ilk cinayetinde aldığı hazdan sonra devamının geldiğini anlatıyordu. İlki ise kendisine kahvaltı hazırlayıp uyandırmaya gelen gencin elindeki bıçağı saldırma amaçlı sanmasıyla olmuştu. Kurbanların çoğu yanında çalışmış gençler veya seks işçileriydi. Onlara kelepçeden nasıl kurtulacaklarını göstereceğini söyleyip kelepçeliyor, tecavüz edip işkenceyle öldürüyordu. Mahkemede akıl hastası olduğunu iddia etse de idam kararına engel olamadı. İdamdan önce on dört yıl hapis yattı ve bu sırada kendisi kadar ünlenecek kendi gözünden Palyaço Pogo adlı resmini çizdi. bin dokuz yüz doksan dörtte öldürücü iğne ile idam edildi. Son yemeği ise kızarmış tavuk, kızarmış patates, karides, kola ve çilek. Son sözleri kıçımı öpün oldu.